Anam bu ne lan? Tank olmuşum. Arkadaşlar şu anda ben bir tankım. Dıkşın dıkşın dıkşın. Şunları vurmam lazım herhalde. Vur lan. Aa, enerjileri de varmış. Çok iyi lan. Vallahi şunları vuralım. Aybüke gelene kadar benim birazcık büyümem lazım arkadaşlar. Aybüke geldiği zaman onu da vuracağım. <laughs> Şimdi bunları vurarak sanırım seviye atlıyoruz arkadaşlar. Şu anda hemen iki tane vurdum. yedi seviye oldum. Oo çok güzel arkadaşlar. Şunları da vuralım bakalım. Seviye atladıkça tankımızı değiştirebiliyoruz sanırım. Hatta atış gücümüzü falan da değiştireceğiz. Onların hepsini göstereceğim birazdan. Oo level on oldum. Çok güzel arkadaşlar. Şimdilik küçükleri vurmaya çalışayım. Onlar çok rahat vuruluyor arkadaşlar. Hop çok güzel. Bu arada değişik tanklar da var. Onlarla da savaşacağız. Onlar gelip bizi vurursa sıfırdan başlıyoruz. O çok kötü. Onun için ölmememiz lazım. Hadi oğlum gitsene lan. Bu giderse var ya bayağı bir seviyeye getirir bana. Hadi oğlum çok az kaldı enerjisi. Bom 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 bir şey atıyorum size. Ölsene lan. Oğlum ölmüyor lan bu. Hadi az kaldı. Hop aldım. Oh be level on üç oldum. <laughs> Güzel on numara gidiyoruz. Bu sarıları da alalım. Aha rakip geldi. Anam lan oğlum kafama geliyor. Bomba atıyor. Abo kaçmam lazım buradan. Daha güçlenmedim ben. Oğlum beni vurmayın lan hemen. Arkadaşlar harita Allah'tan çok büyük de birbirimizi göremiyoruz. Gördüğünüz gibi öbür taraftan geliyor. Kardeşim bir gider misin lütfen ya. Lütfen beni vurmayın şu anda. Aybük gelene kadar çok büyümem lazım. Hemen şu mavileri alalım arkadaşlar. Süper level on dört olduk. Bu gidişle ben var ya level bin beş yüz olurum. <laughs> Tamam şöyle sağdan sağdan gideyim arkadaşlar. Burada neler varmış bakayım bir. Hop şunları da vuralım. Çok güzel. Mavişleri var. Hop bunları da vuralım. Çok güzel. Bakalım level atladığımız zaman. Aa bu arada E'nin altında on bir yazıyor. Tamam güçlendirmelerimiz falan varmış arkadaşlar. Onlara da bakalım hızlı bir şekilde. Şimdi şurada gö- hatta zaten kendisi gösteriyor. Q'ya bas diyor. Tamam Q'ya basalım arkadaşlar. Aa değiştirebiliyor mu? Aha tankı değiştireceğim. Hangisini alsam ki lan? Şu çift taraflı güzelmiş arkadaşlar. Tamam önce şunlardan birisini alalım. Hangisini alsam hangisini alsam? Ee, şu ikiliyi mi alsam ki? Bence şu ikiliyi alayım arkadaşlar. Tamam. Bu çok güzel oldu lan. İki tane pompişim var şu anda arkadaşlar. Saldır şuna bak. <laughs> Tipimiz de çok güzel duruyor. Kankalar tamam. Böyle ateş edelim. Birazcık kontrol etmesi zor ama olsun. Tamam. Bunu da çözeceğiz arkadaşlar. Şimdilik şöyle şuralara atayım. Abi hiçbir şey vuramıyorum ki. Şurada da hediyelerimiz varmış. Hemen onları da alayım. Bu hediyeler ne işe yarıyor acaba? Bir de spinimiz varmış. Spini çevirerek. Oo burada tank var lan. Oğlum tank gelseydi çok güzel olurdu. yirmi beş bin tane yıldız geldi arkadaşlar. İyi bir şey geldi herhalde. Aa seviye içinmiş. Uy starter paket diyor. Şunu da alsam mı ki? Şimdi almayayım arkadaşlar. Bu sefer ayıp olur ya. Ya da alayım lan. Almayayım arkadaşlar. Tamam şuradaki hediyeleri alalım. Zaten oyuna erken girdim. Şimdi starter paketi alırsam da Aybük çok sinirlenir arkadaşlar. Onun için hiç almayalım. Okey. Şimdi ooo rakip geldi. Kardeş bir lütfen gider misin? Aa ben bunu alırım lan. Enerjisi de az kalmış. Gel buraya gel gel. Gel lan nereye gidiyorsun? Arkadaşlar ilk savaşımız başlasın. Gel bakalım bombiş. Ya da neyse lan dur birazcık daha arttırayım da ondan sonra alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yenilmeyelim hemen. Hop. Aa bunların içine girdiğimiz zaman enerjimiz azalıyor. Yuu, o zaman içine girmeyelim arkadaşlar. Şöyle vurmaya devam edelim. Şimdi şu E'den damage, aa speed hepsini arttırabiliyoruz herhalde. Oğlum bende otuz tane varmış. Tamam bunların hepsini arttıralım arkadaşlar. Damage, fire diyor. Tamam bunlar şimdi mermi büyük ihtimal. Şu rebirth için. O rebirth'imiz de varmış. Tamam speed diyor, hız. Tamam hepsini yapalım arkadaşlar. Damage güç. Buna verelim en çok.
Oo çok güzel. Hatta bir de bir K şuradan verelim arkadaşlar. Şu anda gücümüz falan çok güzel yerinde oldu. <laughs> Oğlum çok güçlendim lan. Toplarıma bak, daha da çok büyüdü. Tamamdır. Şimdi artık herkesi alabiliriz. Az önceki çocuğu bulsaydım alırdım ya. Tamam kankalar, gördüğünüz gibi Roblox'ta tank oyununa girdik. Siz de videoyu beğenin, abone değilseniz abone olun ve bildirimleri açın. Ben de iyicene tankımı geliştireyim. Hatta şunu seçebiliyoruz. Oy geliştirdim ya. <laughs> Tankımı da iyicene geliştireyim arkadaşlar. Aybük geldiği zaman onu da vuracağım. Ondan sonra bu haritanın birincisi olmaya çalışacağım. Bakalım nasıl tanklar alacağım. İlerleyen bölümlerde çok değişik tanklar varmış arkadaşlar. İnşallah onları da hızlı bir şekilde alabiliriz. Kamerayı içeri kadar sokabiliyoruz mu? Oo tamam güzel. Böyle daha net görüyorum arkadaşlar. Abi enerjileri bu sefer çok hızlı alabiliyorum. Bir sonrakinde üç double diye bir tane tank varmış arkadaşlar. Onu alabileceğiz herhalde. Tamam şimdilik şunları alalım. Anam enerjim gitti bayağı. Tamam şimdilik şöyle toplamaya başlayalım arkadaşlar. Hop alalım. Mükemmel oldum ya vallahi var ya. Hem önden hem arkadan gelen kişilere ateş edebiliyorum şu anda gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Abo arkadan saldırıyorlar. Lan oğlum sen nereden geldin? Gel lan buraya, gel gel. Arkadaşlar bana saldırıyor. Bu sefer bunu almam lazım. Bayağı bir enerjimiz yükseldi. Onun için alabilirim diye düşünüyorum. Oo çok güzel ateş ediyor. Abo oğlum her hafta vuruyor lan beni. Aha tamam ben de vurmaya başladım arkadaşlar. Şöyle sağlı sollu gidelim. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Ne oldu? Vuramıyor mu? Vuramıyor mu? Arkadaşlar o da beni vuruyor ama hızlı bir şekilde enerjisini alıyorum. Oo sıkıştırdım köşeye. Gel lan buraya, kaçamazsın benden. İlk kilimizi alacağız. Hop hayta vurdum. İlk kilimi aldım. Ha, artı otuz iki bin geldi. Yuh oğlum çok güzel tank oldum lan ben şu anda. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Mouse'u alamıyorum arkadaşlar. Mouse'u alamadığım için sağ sola açamıyorum. Neden böyle oldu lan? Reset mi atsam ki? Bir saniye, yok tıklayamıyorum hediyeleri hediyeleri. Bir saniye hemen şöyle respawn yapalım arkadaşlar. Ondan sonra girelim. Evet respawn yapıyorum şu anda. Tamam. Lobby mi diyelim? Tamam buradan gelelim. E, a, lan oğlum ne oldu? Ana küçücük kaldım. Lan bütün levellerim falan gitti ya. Anam. <laughs> Aybüke'nin ahı dokundu herhalde. Ama böyle olmasını istemiyordum ki benim. Sadece mouse'un çıkmasını istiyordum. Arkadaşlar demek ki reset atsak öldüğümüz zaman komple gidiyor. Neyse bunu öğrenmiş olduk. Sinir oldum ya. Benim hızlıca büyümem lazım arkadaşlar. Şuradaki hediyelerimizi alalım. Tamam beş dakikadır oynuyorum. Onu yaptık bunu yaptık. Tamam şu anda level yirmi duruyorum. Aa direkt level yirmi bir oldum. Aa tamam iyi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde olabildik en azından hediyeleri aldığımız için. Tankımızı da değiştirebiliyoruz. Bunlardan hangisini yapalım? Şunu az önce yapmıştım. Grup Robux'luymuş. Aa Çindir diyor. Bu ne lan? Oha. Yuvarlak bir şey oldum arkadaşlar. Ee, bu ateş etmiyor. Ateş etmeyen tank aldım arkadaşlar. Şu güçlerini bir arttıralım. Belki de üstüne gittiğimiz zaman alabiliyordur herhalde kutuları. Öyle deneyeceğiz arkadaşlar. Şu yedi sekiz tane kalmıştı. Şunların hepsinden yapalım. Speedimizi arttıralım. Hızı arttıralım. Silah. Aha. Aybüke geldi vallahi. <laughs> Arkadaşlar Aybüke geldi. Az önceki gibi olsaydım keşke ya. Neyse ben şimdi bir şey söylemeyeyim. Beni görmezse arkadaşlar onun yanına kadar gidebilirim. Hemen şöyle gördüğünüz gibi üstüne gittiğimiz zaman alabiliyoruz. Aybüke nerede? En aşağılarda. Evet ben de on ikinci sıradayım şu anda. Gerçi aramızda çok bir şey yokmuştu ya. İnşallah çok büyük gelip beni yenmez.
<laughs> Tamam şunu da alalım arkadaşlar, mavi. Bu neymiş ya, benim kendi enerjim de gidiyor. Çok kötü oldu bu. Tamam şöyle alalım. Benim bu tankı değiştirmem lazım. Çok sevemedim arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Evet sarıcıklardan alalım. Hop şundan alalım. Mavi alalım. Yalnız bu tankta enerjim çok kötü gidiyor ya. Şunları almaya çalışayım. Oo abo hiç enerjim kalmadı arkadaşlar. Ee ben şimdi ölürsem ne olacak? Şuna geleyim. Anam. Vallahi gittim ya. Uf. Arkadaşlar tekrardan başlamak için sıfırlanıyoruz. Bu ne ya? Arkadaşlar büyüyorum büyüyorum sıfırlanıyorum. Daha dikkatli olmam lazım ya. Neyse ben tankı iyice güçlendireyim arkadaşlar. O bir daha yuvarlağı almayacağım. Daha güzel bir şey alacağım.
Babi neredesin? Seni bulamıyorum.
Anam sesin yakından geliyor. Dur dur geleceğim yanına. Arkadaşlar çaktırmayın, hemen şunu alayım da starter paketi. Ee, sen neredesin? Ne taraftasın?
Ya her yerde seni arıyorum.
Dikkat et ha. Seni yenerlerse bir daha sıfırlanıyorsun. Haberin olsun, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar starter paketi de aldım. Şuradan güçlerimizi hemen koyalım. Ondan sonra Aybüke'yi bulacağım. Aybüke bu arada e, bu harita çok büyük. Burada birbirimizi bulmamız için konum vermen lazım, tamam mı? Konumu gönderebilir misin?
Gönderirim. Aç telefonunu.
<laughs> Ya telefondan değil kızım. Mesela diyeceksin ki işte sağ üst köşedeyim, sağ alt köşedeyim. Yoksa ben seni nasıl bulacağım?
Ha, tamam.
Tamam.
Ee, şeydeyim ben. Ee, bir duvar var. Renkli renkli bloklar var.
Kızım burada her tarafta aynı duvarlar var. Allah Allah.
Ya bir dakika, ne ateş ediyorsun? Babi biri ateş ediyor.
Kaç oradan kaç.
Kurtarın.
Kaç oradan. Ana gitti herhalde. <laughs> Sıfırlandım Aybük.
Ne güzel beşinci seviyeye kadar çıkmıştım. Sıfırlandım artık.
<laughs> Eee bu oyun böyle. Sıfırlamamak için enerjimizi çok yüksek tutmamız lazım. Şu anda ben saldırıyorum. Gel bakalım kardeşim. Evet ikinci kilimi alacağım arkadaşlar. Hemen şöyle yapıştıralım. Hoppa çok güzel oldu. Evet kilimizi aldığımız için hemen buradan değiştirebiliyoruz. Hangisini alayım? Aa bu güzelmiş lan. Yuh dört tarafa birden ateş edebiliyorum. Aybük çok güzel tanklar var. Onlardan birisini seç, tamam mı? Büyüdüğün zaman. Sesi nerede? Gelmiyor. Allah'ım yine uzaklaştı herhalde kız ya. Şu musun sen? Bakayım bir. Yok bu değil arkadaşlar. Oo bu bayağı bir tehlikeli.
Çok uzaktayım ben.
Fark ettim fark ettim ya. Arıyorum seni de bulamıyorum ki bir türlü. Neyse illaki denk geliriz bir yerde.
Tamam, ben küçücük bir tankım zaten. Şu kenarda seni beklerim.
<laughs> Tamam tamam.
Gidin, gelmeyin üstüme.
Kankalar ben iyicene güçleneyim, gideyim Aybük'ün yanına. Ondan sonra beraber birlik olalım. Bakalım buradaki herkesi alabileceğiz mi? Bu neymiş? Aa balkabağı koymuşlar buraya. Enerjisini alabiliyoruz mu arkadaşlar? Enerjisi gidiyor ama çok az gidiyor ya. Onu alsaydık var ya iyi bir tane puan verirdi de. Şu anda bakayım. Hmm, çok az gidiyor. Bunu alamayız büyük ihtimal. Abi oyunda çok güçlü tanklar var ya. Onların yanına gelmek istemiyorum. Onlar da biraz ileride böyle V I P alan var. Oradalar. Oraya gitsem mi gitmesem mi bilmiyorum. Birazcık güçleneyim ondan sonra gideceğim arkadaşlar. Yok bunu alamayız. Şöyle döne döne ateş edeyim. Hmm, yine olmuyor. <laughs> Ama bu tankı sevdim. Her tarafa doğru ateş ediyoruz en azından. Daha güçlü bir tank almam lazım. Hemen şöyle gidelim. Oo buradan birisi geliyor. Abi o tehlikeli. Gelme kardeşim üstüme gelme. Ben savaşmıyorum. Şu anda sadece tank değiştirmeye çalışıyorum. Lütfen gelmeyin üstüme.
Hemen şunları da alalım. Kırmızıyı da alalım. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan gücümüzü arttırabiliyoruz mu? Evet, arttırabiliyoruz. Şunları şunları arttıralım. Bakalım bir tane daha varmış. Okey. Şimdi tankı arttıramıyoruz. Tank arttırmak için herhalde levelimizi arttırmamız lazım. Şu anda otuz iki level oldum. Aybük, sen kaç level oldun kız?
beş level.
Kız az önce dörttün, şimdi beş mi oldun hiç?
Evet, güçleniyorum.
<laughs> O kadar mı güçlenebildin sadece?
Ya niye dalga geçiyorsun benimle?
Dalga geçmiyorum da ben otuz beş level oldum da ondan dolayı. <laughs>
İyi, ben de senin level'larının küsuratıyım işte.
<laughs> Arkadaşlar ben bayağı büyüdüm ya. Şunu da alalım. Hop, çok güzel. Yalnız tankım var ya. Aybük dört tane yere birden ateş ediyor. on numara.
Benim tankıma da ben bir kere kurdale taktım, sim koydum, süsler yaptım.
Oo.
Hah.
Oğlum var ya, kesin yapmıştır bu ha. Pembiş mi lan yoksa <laughs> tankı?
Pembiş.
Arkadaşlar ya ben seni bir bulmam lazım ya. Vallahi tankını çok merak ediyorum. Hemen şunu da alalım. Hop kaçma kardeşim. Bir tane daha ateş edelim. Abi hadi lütfen almam lazım. Oo çok güzel. Tamam, birisini daha aldım. Aybük şu anda var ya üç tane kilim var benim. Çok güzel oluyor. Enerjim çok yüksek artıyor biliyor musun?
Ne yapayım?
Ya bir şey yap diye demedim ya. Bu ne lan? Oğlum bu bir şey bırakıyor buraya. Aa, onların üstüne gittiğimiz zaman ölebiliyoruz herhalde. Tamam, değişik bir tane tank almış arkadaşlar. O tank da değil herhalde. Tamam, belki ilerleyen dakikalarda biz de alırız. Bakacağız onlara. Bu küçükmüş arkadaşlar. Bunu alsam mı ki? Alalım lan şöyle. Ana yazık la. <laughs> Aybük değil değil mi lan bu? Bakayım. Yok değilmiş arkadaşlar. Hemen şöyle hoppa aldık. Süper oldu. Şimdi şunları level böyle bir elli falan yapmam lazım. Herhalde yeni tank için. Elimizden geleni yapalım. Hemen şunları da vuralım. Bu arada ben starter paketi aldım. Hiçbir işe yaramadı ya. Ne işe yaradı ben onu da anlamıyorum. Burada damage var arkadaşlar. on beş bin elmasa. O kadar elmasımız yok. Oha! Oha! Bu ne? iki, dört, altı, sekiz tane. <laughs> Oğlum her taraf ateş ediyorum şu anda. Çok güzel oldu. Aybük bir tank yaptım var ya, inanamazsın ha. Efsane oldu. <laughs> Beni var ya kimse alamaz.
Anlatsana nasıl?
Kız çok...
Ben seni bulamıyorum ki.
Aybük gittim. Ne oldu lan? Ana yeniden başlayayım, yeniden başlayayım. Lütfen gitmesin, lütfen gitmesin. <laughs> Aybük vurdular beni. yirmi dokuz okey. Bakalım. Anam lobiden başladım ya. Ben ne güzel tank yapmıştım.
Babi, tankını anlatıyordun, nasıldı?
Ee, şey onu sonra anlatırım ya. Gıcık. Öldüğümü biliyor ya, ondan dolayı söylüyor arkadaşlar ya. Ne güzel tank yapmıştım. Ben niye böyle oldum ya? Geri girelim içeri. Şuna bak, tekrardan başa döndük. Ama ben çok sıkıldım böyle ya. Dakika başı başa dönmek beni sinir etti. Arkadaşlar ne yapsam ki? Bir saniye şuradan E'ye basayım. Enerjim falan varmış. Onları düzelteyim. Ya böyle olduğu zaman da hiçbir şey alamıyorum ki. Üf, çok gıcık oldum arkadaşlar. Hop, şunu aldığım zaman değiştirebileceğiz mi tankımızı? Dur bakayım, ha değiştirebiliyoruz. Şimdilik şundan başlayalım. Tamam neyse, en azından oyunu öğrendik. Ne oluyor lan? Oha. Uy. Bu ne lan? Oğlum çok çabuk değişti. Arkadaşlar ha şimdi daha iyi tank aldım. Aybük ne diyorduk en son? Tanktan mı bahsediyorduk?
Evet, Sen tankını anlatıyordun. Sonra bir anda sesin kesildi. Çekmedi galiba.
Çekmedi çekmedi. Birazdan ben senin yanına geleyim de tankımı gör. elli bin tane ateş ediyorum ben. <laughs> Aybük şimdi burası karaya.
Efendim? Evet.
Tamam şimdi burada dört tane köşe var, tamam mı?
Hı hı.
Herhangi bir köşeye gittiğimiz zaman belki birbirimizi bulabiliriz. Nasıl yapalım, öyle yapalım bari.
Tamam. Hangi köşeye gideyim?
Ha, hangi köşeye? Sağ köşe. Sağ.
Sağ köşe.
Ama kime göre sağ? Sana göre mi?
Sana göre mi bana göre mi?
Bana göre desem ben ne taraftayım?
Yok. Sana göre. Ben ne taraftayım ki? Ben soldayım galiba.
Ya biz birbirimizi bulamayacağız herhalde ya. Uf. Abi başka yerde buluşmamız lazım. Aa, ileride bir tane V I P alan vardı ya, yazıyordu V I P falan diye.
Tamam. Güçlerimizi birleştirmemiz lazım.
Ama orası da çok tehlikeli. Neyse sen oraya git bekle. Ben de oraya geliyorum, tamam mı?
Tamam. Ben senin tankını çok merak ettim.
Vallahi ben de senin tankını merak ettim. Görmeden gitmek istemiyorum arkadaşlar buradan. Şimdi şuradan gideyim de abi orası da çok tehlikeli ya. Oraya nasıl gideceğiz ki acaba? Şunlara bakayım. Aman bana saldırmasınlar. Gayet güzel büyüdük. kırk altıya kadar geldik levelimiz. Ölmek istemiyorum şu anda. Şuradan gidelim. Çocuk üstüme geliyor. Kardeşim gelme lütfen. Savaşmak istemiyorum. Hah, şu taraftan gideceğim ben. Gelme. Tamam şöyle gidelim. Aa, ben mi saldırsam acaba? Saldıralım lan, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Aa, onun attığı topçukları da vurabiliyorum ben. Tamam tamam vazgeçtim. Bu ne? Küçük. Aa, şuraya saldırabilirim. Gel lan gel, niye kaçıyorsun? <laughs> Tamam vazgeçtim ya ondan da. Arkadaşlar V I P alan nerede yazıyordu ya? Bir yerden V I P giriş yazıyordu. Orayı bulmam lazım. Şu orta taraflarda falandır. Sanırım yaklaşıyorum. Hissettiğim Aybük. Bekle geliyorum.
Neredesin?
Dur dur. Şimdi şu alana geçtiğimiz zaman aha V I P aksesi gördüm. Oo çok güzel. Yaklaştım ama burası çok tehlikeli oğlum. Üstüme üstüme saldırıyorlar.
Burası çok tehlikeli Babi. Neden buraya geldik ya?
Ne bileyim ya, bana da saldırıyorlar.
Senin yüzünden.
Neredesin sen? Göremiyorum seni.
Göremezsin tabii. Bana ateş ediyorlar.
Ana. Abo bana da ateş ediyorlar. Çapraz ateşte kaldım. Sağdan soldan. Arap Arap vuruyorlar vuruyorlar. Oğlum kaçmam lazım. Enerjim çok azaldı. Gidin lan. Oho nasıl ateş ediyor? Kardeş tamam özür dilerim. Bir baksana bir şey değil. Aybük.
Babi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ben yine gittim ama onu alacağım. Hop şöyle okey diyeyim. yüz otuz dokuz Robux verdiğim, öbürünü de gönderdim. Oha <laughs> bir daha geldi. Revim mi desem ki? Beni vuranı var ya. Robux'la beraber gönderdim öbür tarafa Aybük. Yapacak bir şey yok. Ben de sıfırdan başlayayım şöyle okey diyeyim. Ya abicim niye buradan başlıyor ya? O kadar Robux verdiğim. Tekrar aynı yerden niye başlamıyor? <laughs> İkimiz de böyle kaldık ya. Neredesin? Geri mi girdin oyuna?
Geri geldim.
Ya bir gelmeyeydin Allah aşkına. Ben de geri gireceğim. Bir saniye bulamıyoruz işte birbirimizi. Millette nasıl güçlü tanklar var ya. İki tane ateşte bizi vuruyorlar arkadaşlar. Bir türlü kendimize gelemedik. Bak küçücük. La oğlum bir git lan. Seni vururum zaten, küçücüksün. Gel buraya gel gel. Acaba sen ne yapıyorsun burada? Küçük gel buraya. Sen tank mı oldun? Tankçık mı oldun? Ana iyi ateş ediyor lan. Oha lan oğlum tamam tamam. Oğlum bu adam büyükmüş lan. Oha. Oğlum ateşe bak. <laughs> Yarıya indirdi enerjimi. Lan git lan, arkamdan geliyor hala. Abo bir daha ölmek istemiyorum. Tamam kardeş gitsene. Gittim lan. Oh be enerjim çok azaldı. Acaba gittiğimiz zaman birazcık enerji çoğalıyor mu? Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Bakalım çoğalacak mı? Şunları yapalım. otuz yedi tane varmış. Hemen max health diyelim. Aha enerjimiz artmaya başladı. Aa, birileri vurduğu zaman kaçmak gerekiyormuş demek ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enerjimiz bayağı bir azaldı. Evet tamam süper. Yarıdan çoğuna geldi arkadaşlar.
Birazcık şöyle dolandığımız zaman enerjimiz geliyor. Aybük neredesin ya? Bana tam bir konum ver. Bulamıyorum bir türlü seni. Alo neredesin kız?
Babi ya on beş saattir seni bekliyorum. Neredesin?
Gelmeye çalışıyorum. Bulamadım ki seni bir türlü.
Ben bekliyorum aynı yerde.
Tamam tamam geleceğim.
Bir de tankımı değiştirdim. O kadar güzel oldu ki.
Nasıl? Ne olabilir ki kız? Mavi tank işte. Ucu mucu bir şeyli.
Üstünde emojiler var.
Ne emojisi? Tankta.
Gülen surat.
Ne diyorsun sen ya? Onları nereden yaptın kız?
Evet. Söylemem.
Ana emoji falan yapmış arkadaşlar. Benim de yapmam lazım.
Beni kolaylıkla bulabilirsin.
Nereden değişiyor ki? Tamam dur. Bulurum bakalım ben seni. Şimdi benim de üstümü değiştirmem lazım ya arkadaşlar. İnşallah bulabilirim. Dur bakalım şöyle bir gidelim. Birazcık daha böyle levelimizi arttıralım. İyi level elli bir oldum. Bayağı da hızlı artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarısı. Ana buradaymış lan. Aa Türk bayrağı. Ay büyük. Kız Türk bayrağı yaptım ben de. Aha, çok güzel oldu.
Ben de görmek istiyorum.
Tamam tamam geleceğim. Şimdi gülen surat bir tane tank arıyoruz arkadaşlar. Çok saçma da olsa evet gülen suratlı tankı bulmamız lazım. Oğlum Türk bayrağı oldu lan, çok güzel oldu. <laughs> İşte geliyor özel harekat. Abi bu tankı değiştirdiğimizi daha önce söyleseydin ya ya. Çok hoş oldu şu anda. <laughs> Arkadaşlar şöyle vuralım. Oo, siz de beğendiyseniz arkadaşlar tanka bir yorumlara yazın. Bir de Aybük'ün tankını görelim. Onunki nasıl olmuş? Bakalım hangimizinkini beğeneceksiniz arkadaşlar. Şunları alalım şöyle. Aybük'ü bir de bulabilirsem çok güzel olacak da. Şimdi orta alan var ya Aybük. Tamam buldum ben nerede buluşacağımızı.
Nerede buluşacağız?
Tam ortaya gel. Ortada böyle bir tane balkabağı falan var. Oraya bence gelirsin sen, tamam mı?
Tamam, balkabağını takip ediyorum.
Hah, tam ortada ama, tamam mı? Sağda solda köşede değil. Sağ köşe diyorsun gidiyorum orada yoksun. Sol köşe diyorum geliyorum orada yoksun.
E ben de bütün köşelere baktım.
Tamam orta alana gel. Bence orada buluşalım.
Bence sen sağ köşeye gittiğinde ben sol köşeye gittim.
Büyük ihtimal öyle oldu. Şimdi bakalım bulabilecek misin beni? Ortada dolanıyorum. Böyle üstümüzde Türk bayrağı.
Geliyorum.
Aha geliyor musun? Neredesin kız?
Yaklaştım galiba.
Gördün mü beni?
Gördüm, gördüm.
Neredesin? Anam ben seni göremedim. Bayrağı gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Arkadaşlar.
Çok güzel.
Dur ben şurada tehlikeli insanlar var. Onları da alayım, ondan sonra rahat rahat buluşalım. Bu ne atıyor lan böyle? Arkadaşlar bunu alacağım, inat ettim. Gel bakalım. Oğlum Türk geliyor. La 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 la. Oy oldum. Oo bu ne? O Sparker diyor. Bu ne? Abi ben ne aldım böyle? Ay büyük gördün mü tankımı değişti. Sen neredesin kız? Ben seni göremiyorum.
Ya yerinden kımıldama bir.
Tankım değişti tankım ama üstünde yine Türk bayrağım duruyor. Görmen lazım. Çok güzel bir şey oldu. <laughs> Oğlum ne atıyorum lan ben böyle?
Geliyorum. Bana da ateş etme sakın.
Yok yok etmem bir saniye. Sen herhalde sağ taraftan mı geliyorsun? Arkadaş her tarafta pustu gibi ya. Bu ne böyle? Göremedim seni. Anam. Dur bakayım. Şu sen misin kız küçük? Aa gördüm gördüm.
Gördün mü beni?
<laughs> Ana sarı tank yapmışsın.
Evet.
Ulan var ya ben biliyordum renkli bir şey yapacağını. Arkadaşlar şunun tankına bak.
Ya ateş etme dur.
O ne ya? Emoji yapmış kendisini.
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> Arkadaşlar Aybük'ün tankını mı beğendiniz yoksa benim tankımı mı? Herkes yorumlara yazsın. Çok güzel olmuşuz ha.
Ben senin tankını beğendim Babi.
Ya bir şey diyeceğim Aybük. Biz burada güçleniyoruz güçleniyoruz.
Evet.
Ondan sonra birisi geliyor hemen bizi vuruyor. Tekrardan sıfırlanıyoruz ya.
Evet ya. Niye ilerleyemiyoruz oyunda bir türlü?
Çok sinir oldum. Ne bileyim sen gelmeden önce sabahtan beri ben burada kaç kere sıfırlandım ya.
Bence var ya, yarın okul çıkışı buluşalım, bir strateji geliştirelim.
Aa olabilir.
Bence bu oyun üzerine biraz düşünelim. Güçlerimizi birleştirirsek bence oyunu hızlıca tamamlayabiliriz.
Tamam tamam. Anam tamam tamam. Bu kim? Oha çok güçlü bu. Aybük kaçmamız lazım sanırım. Buradan da gitmemiz lazım ya. Anam vallahi geliyor üstümüze geliyor.
Ben kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun? O ne lan? Sıfırlandı bir şeyler. Ana ben bir şey oldum arkadaşlar. Abi gelme kardeşim. Lütfen abicim yapma bana. Yapma lütfen. Aa, Aybük ben gidiyorum sanırım. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Ölmek istemiyorum. Öldüm. Aybüke asker lobiye gel. Orada konuşmamız lazım.
Tamam asker, konuşalım bu mevzuyu.
Tamam ben lobiye gelemedim. Niye buraya geldim arkadaşlar? Bir saniye lobiye gitmem lazım. Bekle geliyorum lobide.
Neredesin?
Geliyorum asker. Oh be kurtuldum. Ben lobideyim. Sen nereye gittin kız?
Ben de buradayım işte.
Gelsene. Ha tamam yeni gördüm. Ya Aybük var ya çok tatlı olmuş ya.
<laughs>
<laughs> Şuraya sarı bak sarı.
Çok güzel değil mi ya? Bak şimdi izle izle. Nasıl değişiyorum?
Ne yapacaksın kız yine?
Bak şimdi.
Bakıyorum hadi. O, o ne lan kedi oldu.
Miau.
Oha. <laughs>
<laughs> Çok tatlı ya.
Arkadaşlar bu oyun çok popülerdi. Oynadık. Ee, birazcık farklı ama biz bunda strateji geliştirip geleceğiz. Ee, onun için sizleri seviyoruz. Sağda soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.